Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün e, vlog çekiyorum arkadaşlar. E, bugün e, günlerden e, çarşamba, Cuma günü arkadaşlar. Cuma gününde vlog çekeceğim. E, bugün konuşacağımız vlogda konusunda hmm, artık az önce çektiğim video, yani yirmi sekiz dakika önce çektiğim video yani iki görüntüleme almış. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. E, bugün konuşacağımız e, yani vlogda konuşacağımız konu arkadaşlar. Eee Bak, Minecraft'ta e, artık arka plan müziği beğendiniz mi beğenmediniz mi onu sizden öğrenmek istiyorum. Çünkü arka plan müziği benim gerçekten çok hoşuma gitti ama önemli olan sizin hoşunuza gitmesi. Bence sizin de hoşunuza gitmiştir. E, bence öyle e, düşünüyorum ben. E, artık benim P, P, hmm, bilgisayarım yok işte. Onun için bilgisayardan video gelmeyecek ama P S üçüm var, e, PlayStation üçüm var işte. PlayStation üçten video gelmesini istiyorsanız yorumlarda tabii ki de bana bildirebilirsiniz. Ee, başka ne konuşacağız? Multiplayer videolar da gelecek artık. Multiplayer e, mobil oyun bulamıyorum. Bir troll oyunlar serisine başladım. E, troll oyunlardan başka bir mobil oyun bulamıyorum. Yani buluyorum. Hepsi ücretli oluyor işte, buluyorum. Hepsi ücretli oluyor. Hmm, onun için ya, yeterli zaten alan yok. Minecraft yeteri, Minecraft Pocket Edition yeterince yer kaplıyor. Onun için ücretli oyunları yükleyemiyorum. Minecraft'ı sil silmem. Yani Minecraft'ı e, asla silmem arkadaşlar. Çünkü Minecraft'ta gerçekten güzel videolar geliyor. E, başka ne diyeceğim? Heh. E, başka da dediğim gibi P S üçte bir boks oyunu var. Onu ben çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Onu belki bir tanıtım amaçlı çekebilirim arkadaşlar o videoyu. E, başka He, bu arada on abone için herkese teşekkür ederim. Yine dokuz aboneye düştük ama sorun yok arkadaşlar. Yavaş yavaş çoğalıyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar benimle kardeş kanalı olmak isteyen, yani benim iki, bir tane kardeş tık kardeş kanalı var. Ee, e, o da kuzenimin kanalı zaten. O da benim kardeş kanalım. Onun için yani işte siz, siz de benim kardeş kanalım olmak istiyorsanız e, yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. E, bugün başka söyleyeceğim konu yok galiba. Ha, bir tane daha var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bildiğiniz biraz troll, bildiğiniz troll oyunlar varsa onu bana yine her zaman dediğim gibi yorumlarda da yine belli edebilirsiniz bana. Ben de bakıyorum. Hmm, Troll oyunlara. E, çok güzel troll oyunlar bulamıyorum. Çünkü troll oyunların en güzeli bilgisayarda oluyor zaten. Tablette o kadar çok güzel troll oyun yapmıyorlar. Ee, başka konuşacağımız konu da fazla yok arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu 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 vlogdan da benden bu vlogdan da bu kadar. Ee, vlogu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.